Şöyle söyleyeyim, biz buradan çiçekleri çıkarırken önce çiçeğin resmi çekiliyor. Gönderici onayına gidiyor. Buradaki şoför arkadaşımız bir yanlışlık yapıp başka çiçeği çekti. Hani buna rağmen onay geldi. Daha sonra değiştirdik vesaire. Yani o çiçekte bir şey vardı ama bilemiyorduk tabii.
Siz Saray bölgesi.
Tabii biz buradan Ankara'yı bilenler bilir. Saray bölgesini dağıtıp işte Dempa Sanayi Sitesi vesaire oraya gidiyoruz. O gün de bir şey bizi korudu. O bölgeye hiç siparişimiz yoktu. Direkt Tayya gittik. Hani belki orada oyalansaydık tam çatışmanın ortasında biz de kalacaktık. Öyle artı biz hani 15-20 dakika boyunca TUSAŞ'ın içerisindeydik. Hani oradaki lojmanlara siparişler vardı. Orada Mürtet Hava Komutanlığı var. Oraya siparişler vardı. En son G1 kapısına geldik. Orada dahi bir oyalanma olsaydı belki biz de olayın içinde olacaktık. O gün dediğim gibi biz o bölgeye saat 2.30-3 civarı dağıtım yapıyoruz. Saat 15 civarı TUSAŞ'ın içerisindeydik. Orada çiçekler G1 kapısında posta dağıtım merkezi var. Oraya bırakılıyor ve alıcılara haber veriliyor. Oraya biz o gün 4-5 tane çiçek bıraktık. Alıcıların arayıp bilgisini verdik. Daha sonra dükkana döndük. Hiçbir şeyle haberimiz yoktu. Daha sonra saat 4 civarı orada bir terör saldırısı olduğunu öğrendik. Ondan sonra daha sonra baktığımızda tam bizim çiçek bıraktığımız bölgede olmuş. Artı işte Zahide Hanım'a giden çiçeği de bizim gönderdiğimizi öğrendik. Çok üzücü bir durum.
İnternet üzerinden verilen bir
Evet, internet siparişi. Evet.
Evlilik yıl dönümüyle alakalı.
Öyleymiş, evet.
Ne sipariş etmişti peki eşi?
Kırmızı gül siparişi vardı. Ondan sonra yanında bir de ek olarak çikolata gönderimi vardı. Teslimatını yaptık ama keşke yapmasaydık diyoruz. Yani hayatımızın gerçekten en acı siparişiydi. Ölene kadar unutmayacağımız bir sipariş. İnşallah böyle bir şeye maruz kalmayız tekrar. Keşke ya önce gitseydik hani ya daha sonra gitseydik. Ama dedim hani kader diye bir şey var, bunun önüne geçilmiyor. Hala G1 kapısında bizim bıraktığımız çiçeklerden duranlar varmış. Hani kısmet belki o zaman da onlar denk gelecekti.